Merhaba arkadaşlar. Super Bear Adventure'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün koca evin etiketlerini göstereceğim size. Hemen vakit kaybetmeden geçelim. Yo dur. Koca evden sonra bir tek buz şey, buz bölümü kalıyor. Etiketlerini almadığımız. Onu da bir sonraki bölüm alacağız. Şimdi ilk önce bir tane kapı. Şu farelerin olduğu kapı. Oraya çıkacağız. En tepeye çıkacağız. Bu arada shorts çekmiştim böyle bir. En nadirleri bunlar. Kıyafetlerini çıkardı. Şimdi bu kapıda şunları bir ilk önce halledelim. Allah canımız az kaldı orada. Orada kaldı o. Allah düştük. Anam çıkıyor. Oyun kasmaya başladı. Bir tane daha var. En sevmediğim karakterler fare. Bu oyunda çok gıcık böyle. Sesleri falan böyle. Çok rahatsız ediyor. Niye gelmiyor bu? Takıldı. Sesini kısayım da. Çok sinir ediyor insanı. Tamam. En tepe yine, yine mi sen? Hadi bay bay. Çıkıyoruz. Sen de uçtun oraya. Şimdi buradan şöyle çıkalım. Sonra hı, şurada. Aa, blok işareti var. Oraya denk getiremedik. Çok sinir olucu, çok sinir olucu. Şunları hepsini bir halledem de şuradakilerini. Bak. Hop kaç. Şöyle tebin. Pro olmaya başladım bu oyunda. Hmm.
Şu diğer YouTuber'lar hiç tepinme şeyini kullanmıyorlar. Nedense. Hop. Göbek attım. Anam düşüyorduk. Allah düşüyorduk yine. Allah nereden çıktı ödüm koptu. Orayı bir tutturalım. En zorlarından biri bura zaten. Hayır. Yine mi ya? Anam ne ara geldiniz siz? Öldük öldük öldük. Kaç. Dışarı geliyor ya. Bak bak. Kava sallama bana öyle. Küçük oluyorum ya. Şurayı hemen bitirmek istiyorum. Gıcık böyle ya fare. Tipine bak. Psikolojimi bozuyor. Hop canıma değişti. Bir canımız kaldı bu arada. Hmm. Canıma değişti. Sıkıştın mı sen? Allah diyordu ha. Ama demedi. Oraya çıkmadan şey yapacak. Yes, evet. Sonunda şu gizli çıkartmayı aldık. Hemen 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 uç. Yukarıya çıkmamız lazım. Aa, ilk önce şu aşağıdakini yapalım. Şimdi çıkıyoruz koltuğun devesine. Heh, bak şu şu kumu çok seviyorum ama. Kaplumbağaları da çok seviyorum. Hiç fareyi sevmiyorum. Buzdolabını açıyoruz. Buzdolabının en tepesinde. Şöyle hemen şöyle yapıp çıkalım.
Şöyle nasıl çıkacağız oraya? Hı. Hadi. Çıkamadık. Şu peynirin tepesine çıkıp şöyle yapıp yapamadık. Aa ne? Heh. Evet burada. Allah arıyor. Ana mara varmış. Düşüyorduk az kalsın neyse. Aa dur, ilk defa buradan çıkacağım. Çık bakalım. Ah neyse. Bu direkt fırlatıyor. Bak yeni güncellemeyle artık nereye fırlatacağını hesap ediyorsun bak. Hop. Tam isabet. Şimdi yatağın üstüne çıkıyorsunuz. Tepin. Tepin. Şuraya zıpla. Zıpla. Güzel. Şuraya çık. Zıpla. Bir daha zıpla olmadı tam. Tamam. Bir canla gidiyoruz bu arada. Şimdi uçakla yok olmadı hiç. Hiç olmadı. O yine kapının üstüne çıkacağız. Bu çok uzun sürecek galiba. Bu arada reklam izleyerek altı can şey yapıyorsunuz. Ben dün denedim ama öldüğünüzde direkt altı canınız gidiyor. Hiç gerek yok. Para verdiğinizde de oluyormuş galiba ama. Yanlışlıkla anahtarı aldık. Bırak Şiki bırak. Bırak anahtarı. Allah yanlış yöne ya. Ben bir kapının üstüne çıkıp geleyim. Arkadaşlar he, videoda heyecan yapıyormuşum ben. Durdurduğum anda tek de şey yaptım bakın. Tam burada sticker. Acaba bunlar ne anlama geliyor böyle? Bugün stickerları aldık galiba. Evet, üç taneydi.
Şöyle bir epik bir hareket yapacağım. Bekle tren. Allah dur. Allah dur. Shorts'larda gördüm. Dur bir. Yapamadım ki. Dur bekle. Aa, yapamadım be. Bekle trencik. Niye zıplatıyorsun beni? Ha, şurada duran. Geliyor. Dunk. Videomuzu burada bitirelim. Ay köyüne geri dön. Reklam çıktı. Evet. Bakın burada bile. Evet. Üçünü de toplamışız. Bir tek Kar Vadisi bölümünde kaldı. Bura kaldı. Bir sorun oldu. Devam ediyoruz. Kar Vadisi kaldı. Acaba bu ne anlamı geliyor? Ah keşke bilsek. Kaç kere şey yapınca kırılım. Kırılmıyor neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda hoşçakalın ve bay bay.